Yağmur Almira Çaldır'ın kontrolleri yapılıyor. Şu an rakibinin kontrolleri yapılıyor. Ayağını kaldıramıyor o ya.
Aldı aldı kaldı.
İlk düdük başladı.
Haydi Yağmur. Haydi Yağmur.
Vur Yağmur. <laughs> Yağmur durmuyor ki.
Dur.
Adamsın Yağmur. <laughs> Hanım gitme hiç bakmıyor. <laughs>
Yaparsın Yağmur.
Yağmur süpersin, devam.
Haydi Yağmur.
Ciddi duruyor ama baksana. Bak hakem uyardı bir, bir sefer galiba.
Haydi Yağmur bas.
Sağ direk.
Bas Yağmur.
Adam.
Yaparsın Yağmur.
Saldır Yağmur. Saldır Yağmur.
Kaldır. Yağmur bas.
Nasıl yıksın?
Yağmur bas.
Yağmur sağ direk vur iki tane.
Abi bok at bak ya.
Evet. Evet.
Haydi Yağmur.
Kaldır kolları.
Kollarını kaldır.
Kollarını kaldır.
Yağmur kolunu kaldır.
Yağmur kolunu kaldır. Kolunu kaldır.
Kolunu kaldır.
Kollarını yukarı kaldıracaksın.
Yağmur bir şey yok.
Devam.
Yağmur devam.
Devam. Devam. Tekme gir önce bir tane sağdan.
Yağmur devam.
Sağ tekme gir. Çok güzelsin be. Evet. Bu tekmele vur.
Yağmur.
<laughs> Yağmur herhalde şey yapacak. Diskalifiye olacak herhalde.
Niye bu kadar uzun?
Yani.
Bu şey ya.
Diskalifiye olacak herhalde Yağmur bu gidişte. Yağmur hiç kural dinlemiyor.
Ya kural dinlese de kilo ve boy farkına baksana abi.
Dik dur Yağmur. Bir şey yok.
Yağmur sakin ol.
Süpersin. Süpersin.
Yağmur sakin ol.
Kaç saniye kaldı?
Yağmur ön tekme.
Çok güzelsin. Devam. Devam, süpersin.
Yağmur ağlama.
Süpersin. Lan yaklaşma yanına ya.
Yağmur tekmeyi tut.
Sen sen onu yenemezsin Yağmur öyle. Yak.
Yağmur tekmeyi tut.
Lan sen onu yenemezsin öyle. Yağmur sen ondan güçlü değilsin kızım.
Yağmur tekmeyi tut. Yağmur yere at.
Yıkılma. <laughs>
Ayağını tutmaya çalış. Baskı yapma. Yağmur tekmeyi tut.
Tekmeyi tut. Tekmeyi tut, tekmeyi.
Elini kaldır.
Kaldır kolları.
Yağmur kolunu kaldır.
Ama yani arasında bir dünya fark var ya.
Abi bu ne bu ne ya?
Kırmızılı.
Allah'ın belaları.
Hakem, hakem teselli ediyor şu an Yağmur'u. Yağmur yenildi.